Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı, Gençliğin lideri, Genel Başkanımız salona teşrif etmiştir. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz.
Eski milli futbolcu, Alman milli futbolcu bu arada, Alman milli futbolcusu Mesut Özil, yerli ve milli iktidar AK Parti'nin M K Y K'sına girmiş. Şimdi şöyle bir toplumsal mutabakat oluşturuyorlar kendilerince, bize pazarlıyorlar. Bu oyuna gelmeyelim. İşte billboardlara reklam giriyorlar. on bir küsür milyon üyemiz var. İşte diğer siyasi parti vekilleri bize geçiyor. Diğer siyasi parti yöneticileri bize geçiyor. E, M K Y K'mıza sanatçılar, sporcular, toplumun her kesiminden insanlar katılıyor. Yani biz AK Parti olarak çok güçlüyüz imajı vermeye çalışıyorlar. Aslında bu, hani bizde çok güzel bir söz var ya, yarası olan gocunur diye, erimekte olan bir iktidar partisinin son çırpınışlarının olduğunun ispatı olarak görüyoruz. Ve AK Parti'ye şunu söyleyeyim, değil Mesut Özil'i bugün Ronaldo'yu, Messi'yi getir, daha iktidarda kalamaz. O iş geçti. Bugün iktidar şöyle davranıyor. Ben yüzde elliyim, sen üçsün, sen beşsin, sen yedisin, sen onsun, sen yirmi beşsin. Yani parça parça bir yapıdasın. Dolayısıyla hiçbirinizin yüzde elli kadar geçerliliği yok imajı veriyorlar. O halde bize düşen, bizim de oturup sen yüzde elliysen biz de kalan yüzde elliyiz diyebilmekten geçiyor.
Şu klasik cümleyi kullanmayacağım. Görüşlerimiz farklı olsa da cümlesini kullanmayacağım. Bizim hangi görüşümüz farklı? Bunu masaya yatıralım. Hangi görüşümüz farklı? Hepimiz Atatürkçü müyüz? Evet. Hepimiz laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletinin savunucuları mıyız? Evet. Hepimiz bu ülkenin hortumlanmasına karşı mıyız? Hepimiz yoksulun yanında mıyız? Hepimiz Türk milletinin kardeşliğini savunuyor muyuz? Peki, o zaman neyimiz farklı olabilir? Neyimiz farklı olabilir? Her şeyimiz aynı değil mi? Eğer bugün birimiz diyorsa ki bizim görüşlerimiz farklı, bu zeminde tartışalım görüşlerimizi. Atatürk'te tartışalım, Cumhuriyet'te tartışalım, hukukta da tartışalım, demokraside tartışalım. Bir farkımız varsa buradan fark oluşsun, milletimiz de sen Atatürkçü değilsin diyebilsin oraya. Sen demokratik değilsin diyebilsin oraya. Aksi halde görüşlerimizin farklılıklarını konuşmamızın da lüzumu yok. Ben bu güzel kalabalığın önünde bütün Türkiye siyasetine şu mesajı veriyor ve şöyle sesleniyorum. Ben Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi'nin bütün organlarından yetkisini almış, onlar adına demokrasiyle birlikte konuşan genç kardeşiniz. Diyorum ki ben bu düzenin değişmesi, demokratikleşmesi, Atatürkçüleşmesi için her şeye, her türlü zeminde uyum sağlayacağıma söz veriyorum. Bunu kendi adıma söz veriyorum. Buradan, buradan sakın şöyle bir anlam çıkmasın. Ya işte bir yerlerle bir şeyler yapmak istiyor. Hayır, ben haklı mücadelemizi tek başına kalsak da yapmaya kararlı olan bir siyasi oluşumun içerisinde olduğunu bilen biriyim. Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili olacak Mustafa Elitaş da bir açıklama yaptı. Emekliye işte on bin lira daha verirsek tasarruf etmez, bu parayı harcar dedi. Şimdi bütün muhalefet buna karşı çıkıyor ama yine felsefe yapalım. Bana şunun cevabını verin. Çok para verirsen enflasyon olur demekle Mustafa Elitaş'ın dediği arasında ne fark var?
Aynı şeyi söylüyor. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Mustafa Elitaş bunu muhalefete yaranmak için söyledi. Bak çok iddia ediyorum. Çünkü söylediği şey yıllarca vatandaşa para verirsen enflasyon olur cümlesinin bir versiyon anlatımıydı. Ve biz de yıllardan beri hep şunu savunduk. Bu millete para verirsen enflasyon olmaz. Çünkü bu millet para harcadığı için enflasyon olmuyor. Bu millet para harcayamadığı için enflasyon oluyor. Şimdi kavramları iyi anlamamız lazım. Ha, Sayın Elitaş'a biz de diyelim bu millette dalga geçmeyin. Yeter yani, hakikaten dalga geçmek bu ifade. Ama AK Parti'nin yönetim biçimine muhalefet eden genel muhalefet de yıllarca bu saikle muhalefet etti. Bunu da bilelim. Yani bu ülkede muhalefet de ekonomiyi düzeltecek bir formüle sahip değil. Kim bu formüle sahip? Elinde milli ekonomi modeli olan Bağımsız Türkiye Partisi sahip. Çok basit tariflerle anlatıyoruz. Çok basit tariflerle. Çiftçiyi destekle, hayvancıyı destekle, neyi sattıysan geri al. Ülkedeki bütün fabrikalarını, devlete daha önce ait olan fabrikalarını devletleştir. Devlet eliyle özel sektörü destekle, milletin cebi para görsün, bilimi takip et, teknolojiyi takip et, demokratik ol, hukuki ol, hukuka dayan. Ülkede ekonomik bir problem kalmasın. Bu kadar basit. Ama burada bazı ince çizgiler var, ince kodlar var. Ne bunlar? Devletleşeceksin. Şimdi bu bir sürü insanı rahatsız ediyor. Başta kimi? TÜSİAD'ı. <laughs> Örnek. Niye rahatsız ediyor? Çünkü devletle rekabet etmek durumunda kalacak. Hayır, bakın burayı yanlış anlamayalım. Milli ekonomi modelinin anlattığı devletin yatırım politikalarında devlet özel sektörle rekabet için kurul, kurgulanmaz. Bilakis özel sektörü de desteklemek ve dar gelirli vatandaşı desteklemek için bir devletçi anlayış vardır.
Hayırlı uğurlu olsun.